Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet Oğuzhan Hocam, 2023'te
Buğra Hocam ne haber?
iyiyim. Bir açılışımız olsun değil mi?
Evet ya.
2023'te Koç burçlarının Şubat ayında neler bekliyor?
Şimdi Buğra, Koç burçları için çok önemli bir ay. Sen de biliyorsun. Haritalarda incelediğimizde Jüpiter Koç burcunda aktif harekette. Jüpiter ve Juno Koç burcunda aktif ve harekette. Aşk, evlilik, birliktelik, hayatta bazı noktalarda genişleme. Birinci ev ve güneşleri üzerinde olduğu için bu aktif bir döngü. Mayıs sonuna kadar devam edecek bu süreci doğru kullanmaları lazım ve bu etkiler 5 Şubat'taki Dupe diye nitelendirdiğimiz Dupe çok kuvvetli bir yıldız biliyorsun. Büyük ayının 7 rişisinden en güçlüsü dediğimiz Dupe üzerinde kuvvetli bir dolunayla beraber ortaya çıkacak. Yalnızca dikkat edilmesi gereken şey şu: Uranüs Boğa burcunda çok kuvvetli bir şekilde ne yapıyor? Uranüs Boğa burcunda direkt olarak Koç burcunun gelir gider dengesiyle ilgili dengeleri bozarken 4. ev üzerindeki farklı açılar yüzünden de aile ve aile sorunlarıyla uğraşıyor. Şimdi bir tarafta bir kısım Koç burçları ev değiştiriyor, ev arıyor, evle ilgili konular, bazıları çocukların sağlığı, aile sağlığıyla uğraşıyor. Bazıları gerçekten parayla ilgili konularda inişler çıkışlar yaşıyor. Ama öbür tarafta da çok umut verici bir yıldayız. O Jüpiter'in genişlemesi ki Jüpiter Koç'un ilk dekanatlarınca çok değerlidir, çok kuvvetlidir ve Juno ile o ilk derecelerde şu an tüm kavuşumuyla Şubat ayında onlara renk, aktivasyon ve güç veriyor. Tabii haritaya göre bu pozisyonun düştüğü yerler önemli ama Koç burcu için geleneksel ve klasik baktığımızda aşk, ilişkiler ve birlikteliklerle ilgili konular 5-11 kaspı, sosyalleşmek, sosyalleşmeyle beraber aile ve aile içi ilişkilerin daha da aktifleşmesi ama orada kare mesela şöyle bir yorum yapabiliyorsun. Seyahate gidiyorsun, yolculuk yapıyorsun, çocuğun için çok para harcıyorsun anlamına gelebiliyor. Veya işte çocukların eğitim masrafları seni yoruyor anlamına geliyor. Veya ani ve beklenmedik masraflar çıkacak. Ama 30'lu yaşlarda olup işte evli değilse, çocuğu yoksa, flört ediyorsa çok yeni bir tanışma yaşayacak. Aşk, ilişki ve birlikteliğe doğru çok aktif gidecek ama Uranüs kare, bu birlikteliğin bedeli var. Yani karşıdaki hanımefendi veya bir beyefendi ise bu birliktelik güç isteyen, para isteyen, değer isteyen, özel davranılması gereken bir birliktelik. Yani birlikte olduğunuz kişi özel bir insan olacak anlamına geliyor. 14 Şubat önemli, Venüs ile Neptün'ün kavuşumu var.
Venüs ile Neptün'ün büyük bir koruyuculuğu vardır biliyorsun. Çok güzel ve Juno'nun işte Regina dediğimiz aslında Lupercia Bayramı diye nitelendirdiğimiz ezoterik aşk ve evlilikte ikiz ruhların veya gerçek aşıkların kavuşma haftaları dediğimiz dönemlerde Venüs ile Neptün'ün birleşimi çok önemli aşk ve ilişkilere sebebiyet verir ve 12. evden geldiği için de Koç'ta var olan bir sağlık sorunu, bir sıkıntı, bir problemi çözebileceği gibi kadın erkek ilişkisinde bir onarıma gider. Bir onarıma gider, bir problemi, bir sıkıntıyı, bir gerginliği çözer. Bunu rahatlıkla görebiliriz. Yani var olan bir ilişkinin daha iyiye doğru gideceğini veya yeni tanışmalara doğru gideceğini rahatlıkla söyleyebileceğimiz bir pozisyon var. Ama orada tabii ki şunu da unutmamak lazım. Satürn ile Güneş'in geldiği ayın 17'si ile 21 arasında kağıt var. Bak bu şimdi çok önemli. Güneş ile Satürn'ün gökyüzünde kavuştuğu dönemler zor dönemler biliyorsun. Yani Güneş-Satürn kavuşumları yılın en sert günleri, en zor günleridir, en soğuk günleridir. Maliye olarak finansın en zor olduğu dönemlerdir. Her türlü hastalık bela çıkarabilir. Şimdi doğum haritasını bilmiyorum insanların. Nereye düştüğünü bilmiyorum ama buna dikkat edilmesi lazım.
Merkür Plüto kavuşumu da var.
Ayın 20'sinde de Merkür Plüto kavuşumu var. O da ne yapar işte? Manipülasyon yapar, çatışma yapar. İnsanların birbirlerinden arkalarından konuşmaları, sıkıntıları, problemleri bunları yaratır. Kendini çok az tanıyan burçlardan biridir Koç. Kendinizi tanıyacaksınız ve kendinizi tanımayla ilgili çok güzel fırsatlarınız olacak.
Kaçırmasınlar diyorsunuz yani.
Sevgiler.